Tamam. Ha ne, neymiş önemli konu kardeşim?
Abi şimdi konumuz şu. Konumuz şu.
Heh.
YouTube Türkiye'nin oyun kanallarının nasıl e, vlog, vlog veya eğlenceye dönüştüğü.
Oo, nasıl bir
<laughs> Bilerek yaptım.
Benim miydi kanka?
Hı, evet, YouTube Türkiye'nin oyun kanallarına.
Oyun kanallarından vlog türüne nasıl geçtiğini ve geçmeyenlere ne olduğunu, geçenlere ne olduğunu, geçenlere bir şey o kötü mü oldu?
Olan Burak oyunda oldu hocam.
Kesinlikle katılıyorum. Kaan dedi, yorumlarını alayım.
Aga ben diğer bir YouTuber olarak oyun kanallarının hakkının yendiğini düşünüyorum. Niye bu kadar ciddi bir konuşmaya girdim hiçbir fikrim yok.
YouTube Türkiye'nin bilgisayarı.
Ama biz eskiden Burakus olan adamlardık. Ee, Ondan sonra şimdi ne ara böyle osu oynayan ucubelere dönüştük.
Deme ya, deme deme. Deme. Pepe! Neyse. Abi peki bizim şey Enes Batur'dur. Sonra Orkun Işıtmak'tır. Bunlar hala oyun videosu çektiğini düşünüyor musunuz ya da gördünüz mü?
Çekmiyorlar.
Çekmiyorlar artık.
Yak.
Sizce neden olabilir?
E oğlum
Neden olsun?
İnsanlar
Adamlar.
daha çok iz...
yeni şeyler görmek istiyor çünkü. O yüzden bunlar da başka şeye kaydı.
Ben ben
A-
Oyun oynamak
o da değil.
Aga var ya bak o
Parası var.
sıktı milleti.
o vloga geçilme şeyi nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Abi bak Türkiye'de onun öncüsü Orkun Işıtmak'tır vloga geçme şeyi.
Evet, Orkun Işıtmak.
Abi adam bir Maldivler tatili vlogu yaptı tamam mı?
Şeydir abi.
Zamanında herkes oyun oynarken. Hayvan gibi tuttu. Baktı herkes ulan bu vlog işinde iyi şey var ha millet izliyor falan. Ondan sonra işte böyle yaş kitlesi falan da arttı. Tabii sadece oyunlardan gelen küçük kitle de değil de böyle vlog kitlesi de gelince millet tabii hemen tak tak vlog çekmeye başladı.
Sadece şeye geçmediler. Kaan dedi.
Daha maliyetli ama getirisi daha fazla. Bir de geziyorsun aynı zamanda ve sadece tek yaptığın e, günlük ne yaptığını sunmak yani anladın mı?
İnsanlar sadece oyundan sıkılmıştı bile.
Evet evet.
Abi oyunu geçtim ama eğlence kanalları abi. Mesela oha diyorum.
Sonradan eğlence kanalı oldular. Hepsi oyun kanalıydı ya.
Evet oğlum.
Ama oha diyorum yap yap hiçbir zaman değil.
Enes Batur Hunger Games çekiyordu. Orkun Işıtmak Türkiye'nin ilk korku oyunu kanallarından biriydi yani.
Oğlum onlar da kompaktlığını kaybettiler oğlum.
Ama şöyle diyebilir miyiz en azından? Öncüleri onlardı. Oha diyorum yap yap. Ee, Mediacraft e- ekibi yani.
Oğlum onlar şey değillerdi ki. Onlar vlog kanalı değillerdi ki.
Hayır vlog demiyorum ben.
Onlar ilginç oyunlar, eğlenceler.
Eğlence. Eğlence, eğlence diyorum ben zaten. Eğlence kanalıyla vlog farklı abi.
Tamam mı? Tamam.
Zaten günümüzde
Eğlen Abi şu an eğlence kanalı örneği ver bana.
Enes Batur.
Enes Batur eğlence kanalı mı?
Bu ne di- bu ne diyor? Bu ne diyor? Bu ne diyor?
Evet, Enes Batur hatta bak sana direkt e,
O ne lan?
Enes Batur, Enes, oğlum Enes Batur.
videolarını açıyorum.
Ya o eğlence kanalı değil. Kimsenin yapamadığı şeyleri yaptığı için eğlence olarak sayılıyor amına koyayım.
yüz T L versus yüz bin T L'lik yolculuk. Road trip.
Alacaklar içeri bizi ya.
Ee, yapabi yapabiliyor yapabiliyor musun? Yapabiliyor musun?
Hayır işte biz buna şey de- demez miyiz abi? Hem vlog hem de evet de hem vlog hem de şey gibi geliyor bana.
Hayır, o vlog oluyor amına koyayım. Hayır abi, eğlence eğlenceli ne alakası var? Senin yapamadığın bir şey yaptığı için izliyorsun. Senin yüz bin T L'nin olsa kendin gidebilsen sikik Enes Batur'un gitmesini niye izliyorsun? Ya şimdi Enes Batur'a laf atmak için söylemedim arkadaşlar. Burada
Aa, Adem.
Aa. Bizi harbi alacaklar ya.
ül- ülkedeki
Özür dile, özür dile, özür dile.
niye özür dileyim oğlum?
Oğlum adama sikik dedin lan.
Mesela abi kız arkadaşıma kız arkadaşıma yaşlı amca ile uyanma şakası.
Adam lafının arkası.
Enes Batur'un videosu. Bir de şeye çok
Kız arkadaşın var mı? Yapabiliyor musun? <laughs>
Aa! Smoke weed every day.
Utku çok özür dilerim ama ya bir anda aklıma gelince kendimi tutamadım ya.
<laughs> Oğlum ibretlik ultimatom ananı s-
ya bu sorun değil, sorun değil. Hay- hayat bu abi, sorun değil. Sorun değil. Bazı şeyleri şakaya vurmak, geçiştirmek de ay- geçiştirmek demeyeyim de en azından üzerinde durmaktan iyidir.
<laughs> Yani
Vallahi oğlum ama çok iyi orta açtın Utku ya. Vallahi Adem de iyi vurdu golü yani, helal olsun.
Evet, yalan söylemeyeyim. Abi benim en çok güldüğüm şey ne biliyor musun? İnsanlar Enes Batur'un e, bir ara sarhoş olduğunu gördüler. Hatta bayağı inter- internete haberleri çıktı, hatırlıyor musun?
evet ha.
Arabada böyle sarhoştu.
Kendi de video çekti diye biliyorum ben.
Abi ben şeye çok güldüm ya. İnsanlar Enes Batur'un alkol kullandığını öğrendikten sonra böyle kitlesi bir anda "Aa, nasıl kullanır abi?
Tamam, o onun nedeni şu ama.
Nasıl?"
Onun nedeni şu.
Yaş kitlesi küçük.
Ya yaş kitlesi küçük değil. Enes Batur şey diye bir şey dediği bir video var.
Hı.
İşte ben asla e, asla alkol içmem.
Alkol içmem tarzı bir şey mi?
Asla işte şunu yapmam, işte yok bilmem ne yapmam dediği her şeyi tıkır tıkır yaptı. Çünkü bunları söylediğinde on altı yaşındaydı. yirmi bir yaşına gelince işler değişti ama insanlar bu değişimi daha yaşamayan insanlar öyle bir tepki verdiler. Normal yani.
Bir de bun ya çoğu bunu izleyen arkadaşlar şey yani daha küçük yaşta anneleri babaları diyor işte aga içki kötüdür aga bilmem ne aga işte sakın şey yapma bak oğlum bulaşma böyle şeylere ha bilmem ne.
Evet, annelere babaları ne öğretiyorsa onu yapıyorlar. Amına koyayım. Hayır. Ben şeye güldüm yani.
Çocuk YouTube'a giriyor işte bir bakıyor ulan en sevdiği adam içki içiyor.
Her halbuki babaları her her gece bir yetmiş beşlik patlatıyor.
Ya onu bunu geçtim abi.
Ama şey pavyonda falan böyle.
En komiğime giden şey şu. Katar'da mesela Katar'da mesela şöyle bir video çekse. yüz bin T L'lik domuz eti versus yüz, yüz liralık, hatta daha doğrusu et et.
O zaman tepki çeker çünkü Türk content creator'sın.
Öyle değil değil yanlış dedim. Mesela yüz T L'lik et versus yüz bin T L'lik et. yüz bin T L'lik et mesela domuz eti olsun abi. Örnek veriyorum, anladın mı? Bence o kadar tepki toplamazdı.
Yine, yine tepki çeker toplar.
Ben, ben ö- en azından yani bu olaya kadar tepki çekeceğini düşünmüyorum.
Yani başta domuz eti özellikle yazması daha çok tepki çekebilir ama.
Yok, domuz eti yazmamış. Videonun içinde o yüz bin T L.
Tamam anladım anladım da. Yani ikisinde de tepki çeker. Oğlum şu an süperstar gibi bir şey o adama. Yaptığı her şeye dikkat etmesi lazım.
Evet ya.
Aynen öyle.
Neyse Kaan dede, Cemre Demirel'e bağlayalım. Hadi bana geçmişindeki yaptığın hatalardan bahset.
Aga siz geçmişimde yaptığım hatalar o özele girer hocam.
Özele giriyor kanka o.
Geçmişimde
Anonim, anonim.
çok büyük hatalar yaptım.
Senin anonim.
Yine aynı adam anlatıyor. Ne alaka? <laughs> Senin anonim.
Tamam, anonim şahıslar verir abi.
Yani
Oğlum
Abi adam kendi hayatını anlatacak.
senin anan bilinmesin yani.
Anonim şahıs versen olur.
aga ben hatamı ben anlatıyorum kardeşim. Anonim şahıs versem ne olur? Hatam ben zaten yani.
O da doğru.
Sen anan yani.
Oo.
Öyle.
O zaman o zaman şöyle diyelim.
Sonda da yandık anasını satayım.
Geçmişte yaptığın hata demeyeyim de. Kaan dede.
Heh.
Geçmişte yaptığın hatayı salladım. Keşke yapsaydım.
Abi o da özel yalnız.
Oo.
O özele çok girmez ya bence. Keşke yapsaydım.
Sikeyim ben sana.
Mesela bas gitar çalmak isterdim vesaire, örnek veriyorum.
Ha o tarz bir şey anladım.
O tarz şey değil yani.
Ee, sen daha şey şeyler söylüyorsun.
Hatalar üzerine değil.
Mesela ben şey diyebilirdim yani. Ulan ben geçenlerde Bodrum'da birini öldürmüştüm. Keşke öldürmeseydim falan diyebilirdim yani.
Hayda.
Oha Adem.
O zaman bizi asıl o zaman içeri alırlardı.
Arkadaşlar
Yani.
Evet o zaman.
yapmayın. <laughs> Arkadaşlar yapmayın.
Abi gerçek gerçekliği olmayan şeyler söylüyorum bakın. Lütfen çağırmayın.
Ha, tabii. Ee, buradaki her şey hayal ürünüdür.
Üstü kapalı söylüyor bu arada.
Ne? <laughs> Hayır.
Yok bir şey yok.
Evet dinliyoruz Kaan dedi.
Üstü bir de kapalı. Allah lan.
Oho.
Üstünü de kapattım falan.
<laughs> Oğlum bu nasıl map ya? Ucube map'i ya.
Tamam hadi anlat.
Aga ben ne yapmak isterim? Ben abi keşke lisede sınıf başkanı olsaydım.
Bu nasıl bir keşke lan?
Evet abi bu ne? Bu nasıl bir pişmanlık abi ya?
Keşke ne olsaydım dedi.
Sınıf başkanı sınıf başkanı olsaydım ya.
Lisede sınıf başkanı olsaydım dedi kanka.
Daha
Senin ben hayallerini sikeyim kanka.
Vizyon bu kadar işte.
ya dur.
Vizyon eksi oldu şu an bende yani.
Ya aga vizyonlukla alakası yok. Yani bilmiyorum, bir şeyleri değiştirebilirdim sanki konuşsaydım ya, öyle diyorum.
Neyle konuşsaydın?
Hayda.
Ya işte üst rüt ü- oğlum, üst rütbeli abilerle.
Dur Oğuz Sası izleyeyim de vizyonum genişlesin kanka.
Ne? Kardeşim bak ben sana söylüyorum. Bu ülkede bir şeyleri değiştirebilmen için Cumhurbaşkanı olman lazım.
Hayda Adem siyasi mesajını da verdin.
Ya lan bir şey demedim bak arkadaşlar.
Siyaset içeri alın. İçeri alın. İçeri alın.
Ağzımı açmadım.
Hemen içeri aldım falan diyor. Bak ben bir şey dedim mi?
Abi tamam.
Bu ülkede bir şeyleri değiştirebilmek için ne olman lazım dedim? Cumhurbaşkanı olman lazım dedim.
<laughs> Memur bey bu arkadaş.
Arkadaşlar bu videonun kanalının sahibi ben olabilirim ama bu cümlelerle alakalı hiçbir alakam yoktur.
Abi bu cümlelerin hepsinin sahibi Adem Emre Uçma beş yüz otuz üç yedi yüz yetmiş
Bir şey diyeceğim.
Oğlum numara verme gerizekalı.
Adam, hakikaten,
<laughs>
adam hakikaten bir şey demedi bu arada. Normal bir şeydi.
Oğlum bu map böyle miydi?
Olabilir.
O, o yüzden arkadaşlar tamamen
E benim map'iydi kanka.
Hayda.
e, sorumluluğu üstümden atıyorum.
Bu arada Kaan bize bir script verdi. Üstünde ne konuşacağımız yazıyor.
Y- Yalan söyleme.
E bari not defterini kapatayım ben o zaman, video bitti mi kanka?
Ya kanka oğlum salak salak konuşmayın bak. Allah Allah zaten map'e odaklanamıyorum.
Ne? Aa, korktum kanka bir an.
Ha oğlum oha. YouTube YouTube'da da arkadaşlar oğlum beni Ender Taş yapmayın iki dakikada bak.
Lan bir şey demedim. Ben map'ten dolayı dedim oğlum.
<laughs>
Oğlum bir şey demedim.
Kaan var ya sıçtı sıçtı, yarın alacaklar Kaan'ı.
Oğlum hayır sıçmayı geç beni T T O gibi linçleyecekler oğlum.
Yükleme kanka direkt.
Şey mimini unuttum ya ben.
<laughs> Üç kişi var linç diyor değil mi?
Kaan dedi.
Oğlum o bizim Fazma bizim Fazma videosu leakle, leaklense kanka var ya. <laughs> Mesela fa, Fazma o, o Fazma şeyinde video çektiğimizi düşünsene.
Oo.
Oh. <laughs> Kaan üç kişi linçleyecek.
Bak çok viral çok kanka çok viral olurdu ama çok da linç yerdik ben söyleyeyim.
Tabii oğlum.
Ay canım.